Yağmur yağmışmış da bilmem neymiş de bak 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 ya artist.
Kemal çok güldük, çok ağlayacak.
<laughs> Of. Dodaktan öpsün görek yapacaktık. Geldi o garson yarım bıraktı ya. Böyle böyle kaldım vatos gibi. <laughs>
Yani ne demek? Demeli kısmet değilmiş.
Ha. Ah, ben şu kapıya bakayım. Hay. Buyurun.
İyi günler. Kemal Kükre'nin evi mi?
Buyurun benim. Evet bu ev, o ev.
Ha.
Ne oluyor ya?
Kemal Bey?
Evet.
Ha. Ben 98. İcra Dairesi'nden Adnan Bağcı. Efendim kusura bakmayın, evinize icra işlemi yapmak zorundayız.
Ne? İcra mı?
Kemal bu adam ne deyir?
Bilmiyorum hayatım, dur öğreneceğim. Bakın Adnan Bey yani...
Adnan! Adnan! İnce Adnan!
İnce, Adnan Bey sanırım bir yanlışlık var. Benim ödenmemiş borcum yok.
Ha. Yalnız elimde kapı gibi mahkeme tutanağı var Kemal Bey.
Ya ödenmemiş borcum yok deyir. Eşitmirsən sen. Yanlışlık var.
Eğer bir itirazınız varsa onu gider mahkemeye bizzat kendiniz şey yaparsınız Cazibe Hanım.
Siz benim adımı hardan bilirsiniz?
Ya hayatım benim şimdi bu devlet dairelerinde kayıtlı böyle nüfus kağıdım falan vardır. Evraklar oradan bilmiş olabilir Adnan Bey.
Evet zannediyorum oradan bildim.
Neyse ne yapalım? Kanunun kestiği parmak acımaz. Demek ki böyle bir karar çıkmış. O zaman tamam haczedin. Ne varsa alın götürün. Daha sonra biz itirazımızı yapar alırız eşyalarımızı.
Kemal hiç elə şey olar, durduk yerde eşyalarımızı niye verecek? Özür istəyirəm. Kemal'ın kime borcu vardı?
Ha, Kemal'in kime borcu vardı? Bakalım. Kemal'in kime borcu vardı?
Allah Allah. Hiç de hatırlamıyorum böyle bir şey.
Evraklar burada. İşte. Kırmızı Fener mağazası.
Kırmızı fener mağdatı.
Evet. Kırmızı Fener mağazası.
Nece bir mağazadı bu?
Şimdi bu mağaza şöyle ki.
Hay.
Bu aganigi maganigi şeylerini falan satan mağazalar var ya.
Ne?
Ne?
Aa! Ne diyorsunuz siz? Adnan Bey.
Adnan!
Adnan Bey.
Adnan İnce. Adnan İnce abimin adıyla karışıyor. Adnan Adnan. Adnan Adnan. İnce Adnan. İnce İnce Adnan.
İnce, ben size bir su ikram edeyim Adnan Bey. Mutfağa kadar gelin benimle. Canım sen bekle. Buyurun, buyurun, buyurun.
Oğlum sen gerizekalı mısın ya? Ne biçim yalanlar uyduruyorsun? Benim ne işim var eritik shop dükkanda? Hasta mısın sen?
Yok be abicim, ben şimdi bir taşla iki kuş vurayım dedim.
Ha.
Yani Cazibe yengeye mesaj gönderiyorum Kemal.
Ha.
Demek istediğim şu yani. Eğer sen geceleri kocanın yanında yatmazsan gider parasını böyle saçma sapan dükkanlarda çarçur eder diyorum Kemal. Mesaj kaygısı.
Bravo, çok güzel, tebrik ederim. Bak oğlum, Allah yarattı demem. Yeni aldığım arabanın camına senin kafanı sıkıştırırım. Vallahi hayatın dizi olur, film olur. Hasta etme beni. Adam hasta etme. Kesinlikle bir yanlışlık var beyefendi ya.
Kemal.
Bir yanlışlık var diyorum ya.
Ha öyle mi? Vallahi elimde işte bu tutanak şeysi duruyor. Ha, vallahi onu o dükkanlardan böyle 7.000 liralık alışveriş yaparken düşünecektiniz Kemal Bey. Hadi bakalım. Haydi hadi.
Ama ya... Aa, kardeşim ne alışverişi, saçmalamayın hadi. Nasıl bir haciz yapacaksanız yapın, alın gidin. Ne istiyorsanız alın götürün.
Özür istəyirəm. Kemal Bey o kerhaneden ne alıptı?
Aa, Kemal Bey o kerhaneden ne alıptı? 41 tane kalapçe, 24 tane de kirbaç.
Aa yeter ama Adnan Bey lütfen.
Ednan, Ednan. İnce eyle, ince Ednan.
Tamam ince eğle Adnan Bey, bir yanlışlık vardır, yapmayın gözünü seveyim. Ne alacaksınız alın gidin. Cazibe yapma sen de böyle ya. Alın götürün ne istiyorsanız hadi.
Ha, madem öyle, bakalım bakalım ne alabiliyoruz. Evet çocuklar, gelin bakalım. Şu oyun konsolu şeysini alın.
Oyun konsolu mu? Ne yapıyorsunuz beyefendi? Yani evde alınacak o kadar şey varken lütfen.
Tanımız Kemal Bey. Burada icra memuru şeysiyiz biz. Allah Allah.
Anlıyorum, anlıyorum da ama kanepe değerlidir bence. Şu çekyatı alın, çekyatı alın götürün.
Evet. Yok, o mühim değil şimdi.
Hop hop, orası yatak odası be, ne yapıyorsun? Hop! Lan!
Hayırdır Kemal, ne olup yoksa belə kelepçelerini kırbaçlarını alarlar diye mi üzülürsen? Aman ha, rahat olma Sarı Kara Fatma sana teyzesini alır.
Ya ne kırbacı, ne kelepçesi, ne simgesi ya, saçmalama. Kardeşim burası yatak odası olmaz, yapma.
Gel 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 gel.
Lan.
Şu oğlum, şu çift kişilik yatağı da alın bakayım.
Ama o benim yatağımdı.
Lan.
Neredesin?
Ver lan yastığı, ver.
Vallahi yapacak bir şey yok Cazibe Hanım. Kocanıza söyleyin, bir daha öyle alışverişler yapmasın.
Ya arkadaşım yavaş. Lan oğlum. Ednan. Ben seni bir arabayla dolaştıracağım ya bir kırlık bir yerde. Dur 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 dur.
Senin yüzünden Adnan Bey benim de yatağımı alıp.
Yahşi Cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi Cazibe, Bura İstanbul, yedi tepe kullan tepe tepe.
Lan memur bu kalsaydı bari ya.
Git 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 git.
Lan oğlum.
Hacı dişleri de bittiğine göre o zaman biz gidebiliriz artık.
Hadi git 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 bastır git hadi git git git. Git.
Aa, Böceğim, bu adam niye haciz falan dedi?
Hayatım ne bileyim belli ki bir yanlışlık var işte geldiler hacize geldiler yani. Ev haciz geldi.
Aa, diyor kadın, başıma bunlar da mı gelecekti ya?
Yani o kelepçeler, kırbaçlar bedavaya satılmır Simge Hanım.
Cazibe, ne kelepçesinden bahsediyorsun ya, ne kırbacından bahsediyorsun?
Kemal abim geri beş yerler satan kerhaneye borçlanıptı. O yüzden eve heciz gelipti.
Ne diyor bu Kemal?
Hı hı. Hem de 41 tane kelepçe.
Kemal derhal bana söyle. O kelepçeleri kimlerle kullandım?
Nece yeni sizinle kullanmayıp?
Ay Cazibe ya ne kelepçesinden bahsediyorsun? Kemal abinle ben tam bir yıldır yani kardeş ülkeyiz ya. Eli elime değmiyor ya. Ne biçim bir adam, lise düzeyinde bir flört yaşıyoruz.
Öyle mi?
Öyle. Kemal, senden derhal bir açıklama bekliyorum. Çabuk.
Allah Allah Simge. Ne açıklaması bekliyorsun ya? İşim gücüm var benim. Elimde kelepçeyle kırbaçla kerhanem basacağım ya. Buna mı inanıyorsun?
Canım benim, ben bir an için öyle bir saçma bir düşünce geldi aklıma. Günahını almışım, affedersin. Yani işte yani zaten ne kadar saçma. Benim kadar şahane bir sevgilim varken niye ihtiyaç duyuyorsun ki sonuçta yani, değil mi? Durmadan.
Yani ne demek öyle tak kırbaçla bilmem ne bu?
Ah canım benim ya, canım benim bak evde dımdızlak kalmış, oturacak da yer yok. Hem ben hacizli ortamda bulunup da rezil olmayayım, bir duyan olur bir gören olur. O yüzden ben kaçayım, tamam canım. Hadi bakalım, öptüm sizi.
Hadi hadi kaçansa hadi.
Kemal?
Ne var?
Yeni demeli sen ele şeyler almadın he?
Cazibe.
Yok ben ele memur bey ele diyen de itikad eledim.
Ha, o memuru ben bir elime geçireyim. Bütün o kelepçelerle kırbacı onu da yok edeceğim. Bir dur sen bir dur. Tip. İcra memurunun yaptığı işe bak ya. Allah Allah. Bir kanepeye kaldık ha. Allah sonumuzu hayretsin. <laughs> Yani kötü bir durum yani. Kapıya ben bakayım o zaman. Otur otur sen. Ya bu nedir ya? Ama evde büyükmüş ha. Yani genişliği ortaya çıktı. <laughs>
Merhaba Kemal'im, nasıl?
İyiyim, iyiyim. Hoş geldiniz. Hayırdır Ziver Bey, Hulusi Bey?
Kemal Bey merhaba.
Merhaba.
Ne o Kemal, taşınıyor musun?
Yok efendim ne taşınması ya. Haciz...
Haciz mi?
Haciz mi dediniz Kemal Bey?
Yok yok yok. Hociz değil de aciz. Aciz insanlara eşyalarımı, eşyası olmayan insanlara eşyalarımı bağışladım gitti.
Ha.
Demek bütün mobilyaları, eşyaları bağışladınız öyle mi?
Bağışladım zaten, eskimişti, yenilerini alacağım. Yepyeni olacak hepsi, pırıl pırıl vallahi.
Demek yeni eşya alacaksınız, he mi?
Demek yeni eşya alacaksınız he?
Vallahi buradan Eurovision'a bile katılabilirsiniz. Ne kadar güzel koroyla söylediniz. Evet, yeni eşya alacağım. Hayırdır, siz niye geldiniz?
İyi. Biz şeye geldik, ben Ziver Bey'e arabası yokmuş, evine bırakayım dedim. Gelmişken de bir kahve ikram etmek istedi. Kahve içeceğiz.
Ben pişireyim kahveyi size.
Yok canım, şimdi cezveyi de bağışlamıştır Kemal. <laughs> Yeni cezve geldiğinde içeriz. Hadi gidelim Ziver Bey.
Ben kapıya kadar geçireyim sizi. Hadi buyurun. Buyurun, buyurun. Buyurun. <laughs> Hadi canım, hadi. Bu ne böyle be? Zeki ile Metin gibi el ele dolaşıyorlar. Ayıp be. Tip.
Bu kadarı da olmaz ya. Bu kadarı da olmaz. Şu hesapları bir daha kontrol etmek lazım. Demek ki bu bir ev eşyası parasını da iç etti ha? Allah Allah. Ya bu çocuk böyle değildi Ziver Bey. Ne oldu buna böyle? Ama o neyse. Gidip hesapları kontrol edeceğim. Ben ne kadar sevsem de sevmesem de müessesemde hırsız istemem kardeşim. Ben gidiyorum.
Hulusi babacığım, bana bir misafir olsaydınız da bir kopukluk kahvemi içseydiniz diyorum.
Ziver Bey şimdi çok sinirlendim. Başka zaman yavrum, başka zaman yavrum. Ben senin kıymetini bilememişim.
Hulusi babacığım. Le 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 koltuk sallanıyor. Le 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 le.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.